Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Samsung Galaxy Tab A8 şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Tabletimizin şifresi unutulmuş. Şimdi ekran üzerindeki şifreyi kıracağız. Şu anda giriş yapılmıyor. Şimdi ekran üzerindeki şifreyi kıracağız. İlk önce tabletimizi kapatıyoruz. Kapat tuşuna bastığımız zaman ekran üzerine şifre geliyor. Yeniden başlat yapmayı deneyeceğiz. Yeniden başlat yaparken gene ekran üzerine şifre geliyor. Bunun için ses yükseltme tuşu, ses kısma tuşu ve açma kapama tuşuna üçüne basılı tutarak ekran üzerindeki şifreyi kıracağız. Bu işlemi yaparken içindeki tüm veriler siliniyor, bilginiz olsun. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Ses yükseltme, ses kısma ve açma kapama tuşuna üçüne basılı bir şekilde tutuyoruz. Tabletimiz kapandığı gibi ses kısmadan elimizi çekiyoruz. Reset modunu aldığı zaman da elimizi açma kapama tuşundan çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Şimdi tabletimiz reset moduna alacak kendini. Evet, şu anda reset moduna aldı. Ses kısma tuşuyla aşağı geliyoruz. Wipe data'ya getiriyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Bu şekilde ekran şifremiz kırılıyor. Samsung yazısında birkaç dakika zaman alacak şekilde duracaktır. Daha sonra açılacak. Kurulumunu yapıp hazır hale getireceğiz. Aklınıza takılan bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet, bu şekilde beklemeye devam ediyoruz. Evet, tabletimiz açılıyor. Başlangıç tuşuna basıyoruz. Tümünü kabul ediyoruz. Tabletimiz yeni açıldığı için şu anda yavaş açılıyor. Galaxy Android cihazı olarak kurulum yapıyoruz. Atla diyoruz burada. Atla diyoruz. Tarih ve saati siz istiyorsanız ayarlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde Samsung Galaxy Tab A8 şifre kırma yöntemimiz gerçekleşmiştir. Video beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.